Evet.
Şöyle yapalım.
İsterseniz İlker Bey hem siz kendinizi tanıtarak hem de bu konu nasıl ortaya çıktı, önemini birazcık anlatırsanız oradan sonra da başlamış oluruz.
Tamam. Evet, onu da anlatacağım. Önce küçük başlangıç yapalım. Ee, merhaba herkese. İlker Canbulut ben, tim danışmanlık eğitmeniyim. Yönetici ve kariyer koçuyum. Kendimden biraz bahsedeceğim ama öncelikle bugünkü, bugünkü konumuz kendi potansiyelini ortaya çıkarmak üzerine olacak. Bir şeye sahip olmak ile o şeye sahip olduğunun farkında olmak birbirinden çok farklı şeylerdir. Ee, evinin bahçesinde yüzyıllardır gömülü olan bir hazineyi bulan bir insan, hazineyi bulduğunda zengin olduğum çığlıkları atar. Halbuki o bahçeye sahip olduğu gün mü zengin olmuştur, yoksa o hazineyi bulduğu gün mü? Ee, işte aslında durum tam olarak belki de bu asıl soru, belki de sizin de e, sahip olduğunuz halde hiç farkında olmadığınız veya kullanmadığınız süper güçleriniz olabilir mi? İşte bugün tam olarak bundan bahsedeceğiz. Ee, ve amacım sizi size ikna etmek olacak. Ee, size bir gül bahçesi vaat edemem ama içinizdeki gül bahçesini keşfetmenize yardımcı olabilirim bugün. Benim yolculuğum tıpkı Evliya Çelebi gibi başladı aslında. Evliya Çelebi bir gün e, şefaat ya Resulallah diye dua edecekken dili sürçmüş ve yanlışlıkla seyahat ya Resulallah diye dua etmiş. Onun yolculuğu o gün başlamış. Benimki de ondan çok farklı değil. E, henüz çok küçük bir çocukken bir dilekte bulundum ben. İnsanlara yardımcı olmayı diledim. E, çünkü o günlerde ben küçük bir çocukken benim yaşadığım, büyüdüğüm şehirde e, bir doktor vardı. Kendisi çok bilge bir insan. E, ve o insanların içindeki o fark etmedikleri güçleri adeta ortaya çıkaran bir masal kahramanı gibiydi. Çok etkileyici bir insandı. E, ve o vefat ettiği gün e, benim yaşadığım yerde tüm iş yerleri bir günlüğüne kapandı. Tüm koca şehir ona olan son görevini yerine getirmek için adeta bir insan seli gibi koştular. Ben hiç öyle bir insan seli daha önce görmemiştim ve dedim ki ben de böyle olmak istiyorum. Ben de insanlara yardımcı olmak istiyorum. Benim yardımıma ihtiyaç duyan insanlar beni bulsun. <laughs> Bu çocuksu bir duaydı ama kabul oldu. <laughs> Ve derken bankacı oldum. <laughs> Evet, bankacı oldum. Ee, hiç böyle bir şey düşünmemiştim aslında. Carrefour'da başladım. Sonrasında T E P'te altı yıl çalıştım. on iki yıl Türkiye Finans'ta. E, son olarak Vakıf Katılım Bankası'nda bulundum. Ve açıkçası e, işim insanlara hayır demekti. Yani insanların hikayelerini, şirketlerin hikayelerini dinlerdim, bilançolarına bakardım ve bir kredi kararı verirdim. Krediciydim.
E, ve işim genel olarak zor ikna olmaya gerekiyordu. Çok sayıda hayır dedim. E, ama sanki hayatım iki bölüme ayrılmış gibiydi. Bir, dokuzdan altıya kadar hayır dediğim bölüm. Bir de akşam altıdan sonra evet bölüm başlıyordu. Kendimi binlerce hikaye içerisinde buldum. Başarı ve başarısızlık hikayeleri. Tüm bu hikayeler içerisinde bir hep aynı resmi görüyordum sanki. Bazı insanlar için hayatta başarıya ulaşmak, mutluluğa ya da istedikleri her şeye ulaşmak çok basit, çok kolayken bazı insanlar için çok, çok zor gibi görünüyordu. Zaten ya da zor oluyordu. Ya da düşseler bile bazıları çok çabuk ayağa kalkıyordu. Adeta küllerinden yeniden doğabiliyorlardı. Ama bazıları için bu çok zordu. Ve bir şey dikkatimi çekti. Aslında bir gruptan diğerine geçmek de çok basitti. Çok kolaydı. Bunun e, için yapmaları gereken tek şey kendi gerçek potansiyellerini ortaya çıkarmaktı. E, ve ben o zaman benim varlık nedenim insanların içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarmak olmalı diye düşündüm. Ve varlık nedenimi buldum. Şu anda aynı yaptığım şey benim budur. Hak ettiği noktada olmadı, olmak isteyen insanların o noktaya gelmelerini sağlarım. Yaptığım şey kısaca budur. İngiltere Kraliçesi'yle çalışmıyorum. Zaten müşterim olsa adresini buraya koymazdım. Yani müşterimi gizli tutuyorum. Yaptığım şeyi en güzel açıklayan slide da bu. E, tim danışmanlık eğitmeniyim. I C F koçuyum ve bir de Uyum Anahtarı isimli bir kitabım da var. Ee, aslında bu soru, yani potansiyeli nasıl ortaya çıkartırız, potansiyelimizi nasıl ortaya çıkartırız sorusu çok uzun zamandan beri insanların zihinlerini meşgul eden bir soru. Birçok araştırmaya da konu olmuş. Ee, çoğumuz bundan daha fazlası olduğumuza inanırız ya da inanmak isteriz. Sanki potansiyelini ortaya çıkarmakla, hani bir Türkçe'de eş anlamlı sözcükler vardır ya, işte potansiyelini ortaya çıkarmak da sanki böyle birçok kavramla birlikte çalışıyor gibidir. İşte nedir? Yeni duygular yaşamak, yeni başarılar elde etmek, konfor alanından dışarı çıkmak, farklı bakış açılarıyla sonuca ulaşmak, performansı en üst seviyeye yükseltmek veya zamanı en etkin şekilde kullanmak. Bunların hepsi böyle potansiyeli ortaya çıkarmakla birlikte çalışır. Böyle görürüz, böyle, böyle görülür, böyle görülürsünüz. Aslında sadece James, William, William James değil, e, Thomas Edison ve Henry Ford'un e, danışmanlığını yapan, birebir danışmanlığını yapan, yaşam boyunca, kariyeri boyunca yirmi binden fazla insanla birebir çalışan ünlü Amerikalı iş düşünürü Napoleon Hill der ki, insanların sadece yüzde ikilik kısmı gerçek potansiyellerinin farkındadır. Ortaya çıkartırlar ve kullanırlar. Onlar kendilerinin, hayatın ve dünyanın farkındadırlar. Gerçek oranı bilmiyorum. Yani gerçekten de e, potansiyelini ortaya çıkaran insanların oranı ne bilmiyorum. Ama e, ortada bir gerçek vardır. Konuşmamın e, o gerçek de e, E, çoğu zaman, çoğu zaman potansiyelimizi yani e, fark etmediğimiz bir gerçektir. E, aslında tıpkı haz, o demin konuşmamın başında bahsettiğim hazine arayan o insan gibi potansiyelini ortaya çıkarmak da bir yolculuk gerektirir. E, ve bir yolu vardır. Bu eğer bir yolculuksa bunun da bir yolu vardır. Aslında bu yol dört beş adımdan oluşan, kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. İlgili duyduğunuz bir alanda kendinize anlamlı bir amaç belirleyin. Umut gibi pozitif duygularla duyguları kaybetmeden azmedin ve çalışmaya, uygulamaya, denemeye devam edin. Aslında yol ana hatlarıyla bu şekilde formülize edilebilir. Burada ilgiyi özellikle sarı yaptım çünkü e, profesyonel hayatımda en çok karşılaştığım, koçluk serüvenimde en çok karşılaştığım soru bu. İlgi alanımı nasıl bulabilirim? O yüzden bu kısma biraz daha fazla zaman ayıracağız. Birlikte bulunduğumuz süre içerisinde. Bu arada konu çok derin. Gerçekten çok derin. E, ve ben çok kısıtlı bir süreye sahibim. O yüzden bunu sıkıştırmaya çalışacağım, sığdırmaya çalışacağım. Ee, biraz fazla yer vereceğim yine de ilgiye. Uğraş sarf ederken, bir işle, bir şeyle uğraşırken kendinizin hiç fark etmediğiniz, daha önce hiç fark etmediğiniz yönlerini keşfedebilirsiniz. Bu bir film sloganı, bir film repliği, bir insan yaşam şeklini, yaşadığı yeri, mesleğini, tüm çevresini ve hatta yüzünün şeklini bile değiştirebilir. Ancak tutkularını kolay kolay değiştiremez. Her ne kadar gerçek hayattan uyarlanan bir film de olsa Gözlerindeki Sır, aslında gerçek hayatta çoğumuzun karşılaştığı durum çok daha farklıdır. Ee, yani ilgi alanlarımız değişebilir, değiştiğini düşünebiliriz. Farklı zamanlarda farklı tutkular sahibi olabiliriz. Ee, ama ortada bir işte bir gerçek vardır ki o gerçek de çoğu zaman ilgi alanımızla karşılaştığımız an bunu fark etmememizdir. Gerçekte bunu fark etmememizdir. Ee, bu şuna benzer aslında. Ee, mesela e, alt geçitten geçerken e, taşıdığı yükler nedeniyle sıkışan bir kamyonu e, düşünün. O kamyonu oradan kurtarmak için birçok insan işte fikir üretmeye başlar. Şunu şöyle yapsana, yükü indir falan. Oysa da bir çocuk çıkmış ortaya ve demiş ki lastiklerin havasını indirsenize. Lastiklerin havasını indirsenize. Ee, diğer insanlar bunu fark etmemişler çünkü problemin çıktığı yer yükün alt geçitte sıkıştığı yer. Ve insanlar tamamen dikkatlerini oraya çevirmişler. Halbuki çözüm bambaşka bir yerde olabiliyor. Ee, o da e, lastiklerde. Aslında yaşadığımız şey tam olarak da bu. Günlük hayatın karmaşası içerisinde, yoğunluğu içerisinde ilgilendiğimiz şeyler ya da yaptığımız iş, işin e, bizim için ilgi çekici olan tarafını görmeyebiliyoruz.
E, dikkatimizi başka yerlere verdiğimiz için. Böyle durumlarda ben bu ilgiyle ilgili birkaç tane öneride bulunacağım. Bir tanesi, bir uğraşla ilgilenirken sizi gerçekte mutlu eden şeyin ne olduğunu sorun kendinize. Yaptığınız iş birkaç şey, birkaç parçadan oluşuyor olabilir ama o parçalar, o parçalardan bir tanesi daha fazla ilginizi çekiyor olabilir. Ee, ya da bu tanınmış, bilinen insanlar ki çoğu potansiyelini en üst seviyede e, ortaya çıkarmış olan insanlar. Onlar e, ilgi alanlarını belirlerken ne yapacaklarına, ne yapmayacaklarına karar vererek e, karar vermişler. Öncelikle ne yapmayacaklarını bulmuşlar. Belki bu da yardımcı olabilir. İkinci olarak basit bir SWOT analizi o kadar işinizi görür ki, size o kadar yardımcı olur ki basit bir SWOT analizi. Hepimiz hayatlarımızı güçlü yanlarımız üzerine kurarız. Ama bize asıl e, tatmin duygusunu verecek olan şey ve bizim asıl potansiyelimizi de ortaya çıkartacak, çıkartacak olan şey zayıf yönlerimizdir. O zayıf yönlerimizi güçlendirerek onlarla elde ettiğimiz başarılar bize asıl tatmin duygusunu verir. O yüzden basit bir SWOT işlemi bize e, ilgi alanımızı bulmamızı bizim e, sağlayabilir. Potansiyelimizi ortaya çıkarmamızda kesinlikle faydası olur. E, bu konuda Leonardo da Vinci'yi örnek olarak göstermek istiyorum. E, kendisinin aslında küçükken amacı e, manzara resmi konusunda uzmanlaşmakmış. Bu konuda uzmanlaşırken on altı yaşlarına doğru bir şey ilgisini çekmiş. E, makas, bıçak, kürek gibi aletlerin resimlerini yapmak. Yani bizim teknik çizim dediğimiz şey. Bu alanda da ilerlemiş, kalfalık düzeyine falan gelmiş diyelim. Derken bir şey daha ilgisini çekmiş, maket yapmak. Maket yapmak. İşte bir gün tüm bunların hepsini uzmanlaştıktan sonra tüm bu uzmanlıklarını e, o ünlü eserinde, uzmanlık eserinde bir araya getirmiş Mona Lisa'da. Onun özelliği o teknik resimdeki ustalığının e, yaptığı resimlere derinlik katması. İşiniz pazarlama olabilir ya da satış. Örneğin, örnek olarak veriyorum. Ama eğer satışta iyiyseniz aynı anda hiç farkında olmadan ya da farkında olarak birçok alanda da uzmanlaşmışsınız demektir. Mesela insanları ikna kabiliyetinde iyisinizdir. Kesin, inanıyorum buna. Ee, iletişim konusunda iyisinizdir. Mesela kriz çözme e, konusunda kesinlikle iyi olduğunuzu düşünüyorum. Aynı anda birçok alanda uzmanlaşmış da olabilirsiniz. İşte basit bir SWOT işlemi e, bunu görmenizi sağlayabilir. Ya siz açıkçası şu anda hangi alanlarda uzmansınız, hangi alanlarda kalfasınız, hangi alanlarda çıraksınız? Belki bunu düşünmelisiniz. İlgi alanınızı ortaya koyarken ya da potansiyelinizi ortaya çıkarmaya çalışırken.
Ee, bunun dışında e, takdir. Mesela bizim e, kendi güçlü yanlarımızı görememizin en önemli nedeni kendimizi takdir edemememiz. E, takdir çünkü bizim kültürümüzde ekonomik değeri olan, oldukça pahalı ve bir lüks tüketim aracıdır. O kadar değerlidir, o kadar pahalıdır ki biz bunu sadece çok gerekli durumlarda, ancak çok gerekli durumlarda kullanırız ve kendimiz için kullanıp da heba etmek istemeyiz. İşte bu neden, bu nedenle ilgi alanlarımızı, güçlü ve zayıf yanlarımızı tespit etmeye çalışırken çok fazla kendimize karşı objektif olamayız. Ee, tıpkı o eski Türk kültürü vardır yani. Boğaçan'ın hikayesini bilirsiniz, Dedem Korkut hikayeleri. Hani çocuk doğar ama bir isim verilmez. Büyüdüğünde bir kahramanlık yapması, harika bir şey yapması beklenir. O harika şeyi yaptıktan sonra çocuk toplumun takdiriyle birlikte ismini de kazanır. Aslında biz bu kültürü halen de yaşatıyor gibiyiz. Kendimizi çok fazla takdir etmiyoruz. Halbuki, halbuki e, gün içerisinde onlarca güzel şey yapıyoruz. Onlarca güzel şey yapıyoruz. E, işte size e, bir yol. Belki her gece yatmadan önce yaptığınız üç şeyden dolayı kendinizi takdir ederseniz ve özünüzü takdir ederseniz, ilgi alanlarınızı da, güçlü yanlarınızı da çok daha net görebilirsiniz. E, kendinize karşı daha objektif davranabilirsiniz. E, bu üstelik bir şeye daha yarar. Kendi iç sesinizin, o eleştirel iç sesinizin tonunu düşürmenize de yarar. Böylece kendinizi daha net bir şekilde görebilirsiniz. Daha net bir şekilde. Ee, ve kendiniz ve dünya ile ilgili gerçekleri de daha net görmeye başlarsınız. Açıkçası her yıl bir öncekine göre en iyi versiyonunuzu geliştiriyorsunuz. Yani hepimizin kusurları var. Var, eksikleri var. Ee, kusursuz birisi yok. Çünkü ben öyle biriyle karşılaşmadım. En azından kendi hayat tecrübemde. Hepimizin kusurları var. Buradan biliyorum. Ee, Tevfik Fikret'in dediği gibi insan melek olsaydı dünya cennet olurdu. Ama önemli olan tüm bunların içerisinde o güçlü yanlarınızı, harika yanlarınızı görebilmek, görebilmeniz. Bir de şu üç kavramın karıştırıldığını düşünüyorum. Belki sorun biraz da buradan kaynaklanıyor. Kibir, tevazu ve kendi gerçek değerini bilmek. Ee, kendinizi takdir etmeniz, kendi gerçek değerinizi bilmeniz sizi kibirli bir insan yapmaz. Ya da çoğumuz, neredeyse tamamımız diyelim, belki hepimiz diyelim, e, tevazu sahibi insanları çok beğeniriz, çok severiz. E, ama e, yine de insanların o gösterdikleri tevazu nedeni, tevazu nedeniyle e, değerlerini ne kadar iyi biliyoruz, ne kadar iyi anlayabiliyoruz. Bu üç kavramın ben karıştırıldığını düşünüyorum kültürümüzde. Ee, üçüncü olarak kendi ilgi alanınızı belirlerken değerlerinizden yola çıkabilirsiniz. Değerlerinizi bulmak çok zordur. Günlük duygusal modunuzla birlikte e, değerlerinizi de, e, değerlerinizi tespit etmenizde zorluklar yaşayabilirsiniz. Açıkçası Avrupa'da bazı büyük e, şirketler hani insanları böyle e, sakin bir yerde otellere falan kapatıyorlar. Ellerinden telefonlarını alıyorlar. Bir hafta boyunca onların değerlerini tespit etmeye çalışıyorlar.
O yüzden çok zordur gerçekten. Ama belki bunun üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Ara ara farklı duygusal modlardayken değerlerinizi bulmak için çaba sarf edebilirsiniz. Ve son olarak e, ilgi alanınızı tespitte e, büyük ödülü, belki o büyük ödülü e, kendi hayatınız için önemli olan büyük ödülü fark edebilirsiniz. Güç, para, statü, popülarite, katkı sunmak, insanların takdirini kazanmak. <clears throat> Yani hepimiz o büyük ödül için uğraşıyoruz. Ne demek bu? Mesela bir örnek vereyim. Zeki Müren, rahmetli Zeki Müren'in harika bir sözü vardı. Alkışlarınızla yaşıyorum değerli dinleyicilerim derdi. E, çünkü onun için büyük ödül e, dinleyicinin ya da izleyicinin kalplerini kazanmaktı. Büyük ödül oydu onun için. Tüm o çabalar, o aylar, yıllar, bir ömür boyunca tüm o çalışmalarının nedeni buydu. E, Muhammed Ali'nin bir sözü var. Der ki ben bir savaş makinasıyım. Yumruklarım çelik gibi, kaslarım şöyle güçlü falan. Ardından da der ki tüm bu savaş makinesi bacaklarımın üzerinde duruyor. Yani bu savaş makinesini taşıyan şey bacaklarım. Öyleyse benim vücudumun ağırlık merkezi bacaklarım olmalı. Ben bacaklarımı güçlendirirsem o zaman ringde e, neydi? Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Öyle de yapmış zaten. E, işte o asıl sizin bulunduğunuz, sizin e, tüm o yanlarınızın, tüm o başarılarınızın üzerinde bina edildiği asıl güç. E, belki ona bulmaya çalışabilirsiniz. O ağırlık merkezi dediğimiz şeyi. Bunu bulduğunuz zaman ne olacak? Bu büyük ödülü bulmak, potansiyelinizi ortaya çıkarmak için önemli bir adımdır. Çok önemli bir adımdır. Mesela işinizin size cazip gelen alanlarına daha fazla ağırlık verebilirsiniz. İşinizi yeniden tanımlayabilirsiniz. Başarıyı yakaladığınızda doyuma ulaşırsınız. Önemli, önemsiz olayların ayrımını çok daha net yaparsınız. Ve eksik parçayı daha kolay fark edersiniz. Çoğumuz aslında sanki adeta diyelim bir eksik parçayı tamamlamaya çalışır gibiyizdir. Ee, işte onu bulup bulmadığınızı daha iyi anlarsınız ve etkin bir zaman yönetimi yaparsınız. Tabii biz burada e, ağırlık merkezine ya da büyük ödüle geçmişken oradan direkt anlamlı amaç kısmına geçebiliriz. Çünkü yolumuzun potansiyelini ortaya çıkarma yolculuğunun ikinci adımında anlamlı bir amaç kısmı var. Yaşadığınız her şeyi birbirine yapıştıran bir tutkal gibidir anlamlı amaç. Her şeyi birbirine yapıştırır. Ee, <clears throat> ve amaç aslında o tanıdığımız, bildiğimiz, isimleri bildiğimiz tüm o insanların ortak özelliğidir. Hepsinin e, anlamlı bir amaca sahip olmaları. Ee, yaşamları bunun üzerine kurmaları. Amaç bazıları için bir anda bulunan bir şeydir ama çoğumuz için zamanla inşa edilen bir bina gibidir. Önemli olan ömür boyu inşa ettiğiniz o binayı biraz daha yakından görmeye çalışmaktır aslında. Ee, ne demek istiyorum ben? Ee, insanlar aynı şeyleri e, yapmalarına rağmen yaptıkları şeylere farklı anlamlar yükleyebilirler. Mesela Truva Savaşı.
Truva Savaşı da, yani ortada bir tek savaş olmasına rağmen savaşa katılan o kahramanların hepsinin aslında hepsi için aslında savaş başka bir anlam ifade ediyordu. Mesela e, Yunan kralı Agamemnon için e, Truva Savaşı demek Birleşik Yunanistan, Pan, Panhelenizm demekti. Hektor için Truvalılar demekti. E, Paris için Helen'e kavuşmak, aşk demekti. Öbür taraftan Helen'in kocası Menelaos için ise e, kırılan kocalık gururunun tamir edilmesi demek. Priamus için e, Truva'nın kendisi demekti. Aşil için e, şöhret, şöhrete ulaşmak, ün, yüzyıllarca, binlerce yıl boyunca isminin hatırlanması, popüler olmak demekti. Odisse var bir de. O Truva atını bulan kahraman, İtaka kralı. Odisse için Truva Savaşı e, o dahi yani strateji, stratejik zekasının bilinmesiydi. İnsanların takdir edilmesi, insan tarafından takdir edilmesiydi. Evet, ortada bir tane savaş vardı ama aslında yüzlerce savaş vardı. Ee, mesela e, eğer tabii bir liderseniz, eğer bir lider, bir ekip lideriyseniz hele, bu anlam çok daha farklı anlamlara gelmeli sizin için. Neden? Çünkü artık kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmak kadar ekibinizin potansiyelini ortaya çıkarmak da önemli. Ee, o hani e, bilinen hikaye vardır. Kennedy Apollo on bir projesi kapsamında NASA'yı ziyaret eder. E, herkese görüştükten sonra orada bir kenarda elinde paspasla yerleri paspaslamakta olan yaşlı bir e, adam görür. Bir temizlik görevlisi. Sen ne yapıyorsun bakayım burada diye sorar. Adam der ki, bir yandan da yerleri paspaslamaya devam ediyor. Ay'a adam gönderiyorum. Ay'a adam gönderiyorum. Yani sonuçta NASA'daki liderin o herkese yaptığı işin anlamını yeniden çerçevelemesini anlıyoruz burada. O yüzden anlam yaptığınız her şeyi birbirine bağlayan bir şey. Bir de umut var yolumuzda. Umutu ben açıkçası birçok pozitif duyguyla birlikte alıyorum. Umut tabii yarının bugünden daha iyi olacağı inancı olarak özetleyebiliriz. Yarının bugünden daha iyi olacağı inancı. Ancak yarının bugünden daha iyi, daha iyi olacağına inanmak başka bir şeydir. Yarının bugünden daha iyi olması için bir şeyler yapmak başka bir şeydir. Yani inandıktan sonra da bir şeyler yapmak, mücadele içerisinde, gayret içerisinde olmak gerek. Ee, bazen umutsuzluğa düştüğümüz anlar da olabilir. Böyle durumlarda belki duruma bir defa daha bakmanız gerek. Belki o an çocuk veya ebeveyn egodasınız. Ee, acaba durumu değerlendirirken ne kadar yetişkin egodasınız? Bir düşünür müsünüz? O, yani acaba o resim, çizdiğiniz resim, o an için çizdiğiniz resim, sizin çizdiğiniz kadar karanlık olmayabilir mi? Acaba bir yol daha olabilir mi? Ya da o büyük resmi ve büyük resim içerisindeki kendinizi ne kadar objektif bir şekilde görebiliyorsunuz?
Belki tekrar bakmak gerek. Acaba zihninizin oyunları içerisinde olabilir misiniz? Ee, son ise azim ve uygulama diyorum. Ben bu ikisine aynı gözle bakıyorum. Azim ve uygulama. Ee, bu neden önemli? Azim ve uygulama. Ee, bu benim mottomdur. Kişisel <laughs> hayat görüşüm. Ne istediğini bilene dünya bile kenara çekilip yol verir. Ee, ve mentörlük hayatımda öğrencilerimle çalışma çizgim benim tamamen bu söz üzerinedir. David Starr Jordan'ın söylediği harika bir söz. Ee, her şey mükemmel olduğunda bunun nasıl olduğuna çok fazla kafa yormuyoruz aslında. Bunun yerine sanki bir şeyler sihirli bir şekilde yer yarılmış da yukarı çıkmış gibi bakıyoruz. Ee, bir anda ortaya çıkmış gibi. Ee, çünkü başka insanların, başkalarının kutsal yetenekleri, kutsal güçleri olduğuna inandığımızda onlarla rekabet etmemize gerek kalmıyor. Ee, Nietzsche'nin dediği gibi sanatçının eserine bakan kimsenin o eserin nasıl oluştuğunu görmemesi eser için büyük bir avantajdır aslında. Ee, bu Angela Duckworth, Azim kitabının yazarının vermiş olduğu bir e, formül, iki tane formül var. Der ki doğal bir yeteneğiniz olabilir. Bir konuda doğal bir yeteneğiniz olabilir. Ama bu doğal yeteneği gerektiği kadar çabayla desteklemezseniz o zaman kayıp bir yetenek olursunuz. Desteklerseniz de yeteneğinizi beceriye dönüştürürsünüz. Beceriyi yine yeteri kadar çabayla desteklerseniz de başarıya dönüşür. Yani burada iki defa çaba var. Çaba iki defa geçiyor. Mesela Hagi'yi düşünelim. Galatasaraylı eski futbolcu Hagi. Ee, muhtemelen futbol için doğal yetenekleri, yeteneklere sahip bir insandı. Ama yine de buna rağmen en fazla çabalayan oydu. Tüm takım antrenmanını bitirdikten sonra o bir ya da iki saat daha kalıp serbest vuruş çalışmaları yapardı antrenmanları. Bunun sonucunda da ne oldu? Bunun sonucunda Galatasaray ne zaman bir serbest vuruş kazansa Galatasaray taraftarı penaltı kazanmış kadar sevinirdi. Ee, ama e, bu yeteneği beceriye dönüştürmek tabii ki kupa kazanmak için yeterli değil. Yine çabalaması gerek, yine uğraşması gerek, yine bir şeyler yapması gerek. Ancak açıkçası bu yolun, bu haritanın dışında bir yol daha var ki bunu özellikle sona bıraktım. Potansiyeli ortaya çıkarmanın diğer bir yolu da yaşamınızda size ve sizin potansiyelinize inanan birinin olması. Hani o kahramanın yolculukları hikayesi vardır ya, filmler, e, romanlara konu olan, orada bir figür vardır. Kahramanımızın yeteneğini, potansiyelini ortaya çıkaran, onu destekleyen, ona inanan bir karakter vardır. Yani belki birçoğunuz o insanla tanışmıştır kendi hayatlarınızda. Belki. Umarım tanışmışsınızdır. Tanışmamışsınızdır, tanışmamışsanız da umarım bundan sonrasında tanışırsınız. İşte ben onlara insan sihirbazları diyorum. İnsan sihirbazları.
Ee, o zaman son olarak şunu sormak istiyorum. Peki ya siz kimler için, kimlerin hayatında insan sihirbazısınız? Lütfen unutmayın, küçük bir dokunuş bir yaşamın akışını değiştirebilir. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ee, burada kitap önermek, önerisi bulunmak isterim. Konuya ilgi duyanlar için. Ee, e, sözünü ettiğim Angela Duckworth'un Azim kitabı, İnsan Mühendisliği, e, Nüvit Osman'ın, Nüvit Osman'ın bu şekilde. Outliers, e, Amaç, Anlam, Tutku, bir de benim yazarı olduğum Uyum Anahtarı. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.